Arkadaşlar az önce dumanı bıraktım. Bizim diğer dişi olan geldi. Şimdi şöyle göstereyim de çok göstermeyeyim. Duman geldi buraya. Burada eşleştiler arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bizim yaşlı kurt var. Şimdi onun yanına götüreceğiz. Geçen gün daha kızan yeniydi. Bırakmıyordu köpeklere. Bugün zamanı geldi arkadaşlar. Böcekler. Vay, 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 vay. Bu ne soğuktur ya. Allah duman. Dumu dumu. Kurtçu dumu. Dumu orada bir. Bak tilki kaçıyor şurada. Allah eksi 5000 derece midir nedir? Vay, vay, vay. Gevirdi bu arada. Ay. Suyu kapatacağım arkadaşlar. Bizim suyun biraz sıkıntısı var, gelmiyor. Dumanı aldım. Hemen gün batmak üzere. Hemen acele gidip suyu kapatalım. Bak duman tek başına uçtu resmen arkadaşlar. Bakın gidiyor. Takip ediyor tilkiyi. Tek başına bu kadar mesafe giden köpek nasıldır siz <laughs> izleyicilere soruyorum. Ay, ay. Burası aşırı soğuk ya. Ay vay vay vay. Ya bu ne soğuktur be. Duman başkan, duman başkan. Duman nereye gittin ya? Hala oralarda. Bak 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 bak. Ay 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 ay. Vallahi ambara varana kadar. Şimdi arkadaşlar bu soğukta bu nefes nefes kalmama durumunda bu olayı da anlatabilirim. Bakın şimdi. Bak aslan bak. Aslan ta tepede. Burası 1 kilometreden fazladır. Hani kurtçu köpeğin tanımını yaparken arkadaşlar, hani bazı köpekler var görüp 100-200 metre gidiyor, dibinde duruyor hani. Hani gitmiyor artık oraya. Bir 100-200 kilometre, metre pardon, kovaladı mı durur. Duman ta oraya kadar kovaladı. Tam deliğine kadar arkadaşlar. Hani tilkinin yuvaları var. Yuvalarda delik dediğimiz kazma yeri. Oraya kadar kovaladı.
Duman bir şey gördü mü arkadaşlar? Ben özellikle bu sene buna çok dikkat ediyordum. Ya izini yuvasına kadar götürecek, kaybettirecek ya da başka bir türlü kaybedecek izini. Hani 100 metre kovalayayım da durayım da öyle bir şey yok. Zaten öyle yapan köpek de kurtçu değildir. Bizim eski köpeklerimiz ta nereye kadar kovalıyordu. Bizim bazı eski arkadaşlarımızın köpeği de vardı. Bizim ta akşamüstü kovaladı tilkiyi. Bir saat sonra, 2 saat sonra geri geldiğini hatırlıyorum. Vay. Rampadan çıkıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir yüksek burası. Burada soğuk bayağı bir esiyor yani. Anormal bir soğuk var burada. Bakın akşamüstü dumana hani güvenip de buraya geliyorum. Şu izleri takip edelim bakalım. Bunlar güzel yoldan gidiyor genelde. Elim buz tuttu arkadaşlar. Oy. Bizim aslan geliyor aslan. Ulan Dumi. Sen ne köpeksin be. Allah bu kurtçuluğunla nam salıyorsun resmen. Bizim depoya geldik arkadaşlar. Bizim sular az. O kapı da açılmıyor. Açtık. Ay. Düme nerede düme? Buranın kurtları da var arkadaşlar. Buralarda kurt meşhur olur. Dumanın ayak izi. Ulan duman. Ula düme, ula düme. Bizim su depomuz arkadaşlar. Sularımız maalesef az. Bayağı bir azaldı arkadaşlar. Mecburen kapatmak zorundayız eğer sabaha kadar dolsun. Biz de yolumuzdan devam edelim.
Ay, ay, ay. Böyle yukarı doğru gidince rüzgar da tam esiyor. Oradan güzelce hani soğuğu yedik. İnşallah hastalanmayız. Duman da tuvaletinde yapıyor. İş başında. <laughs> Bu arada arkadaşlar unuttuğum şey var. Diğer dişimizin, kuzenimin dişisi daha doğrusu, kızana gelmişti. Ben diğer videoda biraz bahsetmiştim. Yani eşleşti. Ondan sonra zalim var arkadaşlar. Fotoğraflarını da burada göstereceğim. Ondan sonra zalim eşleşti. Üçüncü eşleşmeyi de Suvar'la yaptı arkadaşlar. Yaşlı kurt Suvar. Yani zaten bizim en büyük çabamız Suvar'dan yavru almak. Hani kısacası memleketin konuşacağı, memleket meselesi olacak yavrular. Hani ondan bahsediyoruz. Aslanım. Şimdi Suvar'ın yanında arkadaşlar. Birinci Duman, ikinci Zalim, üçüncü eşleşmeyi Suvar'la yaptı. Ondan sonra da zaten eşleşmesini şu an devam ediyor eşleşmesi. Duman, ben o kadar hızlı gelemiyorum yalnız. Biraz yavaş git. Ay ay. Bayağı bir yoruldum ya. Aslında şurada dere kenarı onu takip mi etsek yoksa burası çok mu karar? Bayağı bir gözüküyor, yok. Şurada. Dere kenarından gidersek daha güzel olacak. Çünkü orada kar yok. Kenarlarda. Bayağı bir yorulduk. Arkadaşlar şimdi eşleşmesi devam ediyor. Suvar'ın. İnşallah güzel yavrular nasip olur. Artık göreceğiz bakalım. Eğer bu eşleşmesi tutarsa, dilim sürçtü pardon. Eğer bu eşleşme tutarsa ondan sonra arkadaşlar, hani bir şey demiyorum, sadece yavruları izlemek düşer bize. Bu konuda bayağı da iddialıyım arkadaşlar. Dumanla güzel bir gezinti yaptık. Her yer burası gibi olsa ne kadar güzel olur. Oh, mis gibi.
Denek dere kenarından yavaşça tüyelim. Tilki zaten buradan kaçtı arkadaşlar. Tilki bakın şurada dere kenarından uçtu, <laughs> dilim sürekli sürçüyor arkadaşlar. Soğuktan dolayı. Ay ay. Ay ay. Bizim eskiden çeşme. Çok eskiden çeşmeymiş burası. Burada dere kenarı zaten sürekli su akar. Galiba bu tarafta da kar var. <laughs> Oy oy. Yapacak bir şey yok. Bu da kurtların izi galiba. Çünkü buradan köpek falan gelmiyor bu taraflara. Tilkinin de zaten belli ayak izleri. Kurtlar olabilir. Bayağı bir büyük. Üstüne kar biraz düşmüş. Arkadaşlar vallahi buz tutmak üzereyim. Şuraya vardık sayılır. Kendinize iyi bakın. Oo. Şimdi arkadaşlar benim dikkatimi çekti. Telefonla da konuşuyordum bakın. Yani dumanın nasıl bir atlayış bu ya? Bu karda nasıl bu kadar atlayış yapıyor bakın. Bak şimdi bir kendi adımlarımla bir sayayım. 1, 2. 2 adım neredeyse atlayış yapmış ya. Da buradan belki fazladır. 1, 2. Oo, 2 adım, 2 adım. Bakın arkadaşlar. Duman burada resmen bir şeyler sergilemeye çalışmış ama <laughs> tabii ki o esnada biz göremedik. Tam burada koşmuş. Burada badanaş yapmış hatta. <laughs> Buraya kadar normal. Şurada bayağı bir hızlı koşmuş ya. Bayağı bir atlamış. Yani iki adım, benim iki adım, her bir atlayışı iki adıma denk. Desteğimiz ya. Berf zêde wira. Ey pê duman atça. <laughs>